Bazı hayvanlar gerçekten özel renklere sahiptir. Bu hayvanları ilk gördüğünüzde Photoshop olarak düşünebilirsiniz fakat hiçbiri bilgisayar ortamında renklendirilmedi. İşte gerçek olduğuna inanamayacağınız özel renklere sahip hayvanlar. Janthina Janthina olarak bilinen bu salyangoz bizim görmeye alışık olduğumuzun dışında mor renkte. Mor salyangoz olarak bilinen bu canlı çok nadir görülüyor. Mor rengi sayesinde dikkat çeken bu canlı aynı zamanda parlamakta. Dağlarda yaşayan ve her yerde göremeyeceğiniz bu renk cümbüşü yılan oldukça güzel durmakta. Regal Ringneck olarak adlandırılan bu canlı diğer yılanları yiyerek beslenmekte. Sahip olduğu renklerle sanki bilgisayar ortamında oluşturulmuş gibi duruyor ama gerçek. Bu çekirge çeşitli renklerde bulunabilmektedir. Genelde Kuzey Amerika'nın kuzeydoğusunda yaşar. Pembe renge sahip bu çekirge bizim görmeye alışık olduğumuzun dışında bir renkte ve oldukça sıra dışı. Bu horozun adı Ayam Cemani. Endonezya'da yetişen özel bir horoz olan bu canlı baştan aşağıya simsiyah bir renge sahip. Söylenene göre bu horoz sadece dışarıdan siyah değil, aynı zamanda etinin ve kemiklerinin de siyah olduğu söylenmekte. Bu horozun tadına bakmak isterseniz tanesi için ödemeniz gereken tutar iki ile iki bin beş yüz dolar arasında. Mavi ıstakoz, Amerikan ıstakozu olarak da bilinir. Bu canlı geçirdiği genetik mutasyon sonucu bu renge sahiptir. Çok nadir görülür ve oldukça ilgi çekici kabul edilmektedir. Cadılar Bayramı yengeci ya da ay yengeci olarak da bilinen bu canlı karada yaşayan bir yengeç türüdür. Birçok farklı renkte bulunabilir fakat en popüleri fotoğrafta gördüğünüz çeşitli renklerde olanıdır. Kırmızı kadife karınca olarak adlandırılan bu canlı dışarıdan bakıldığında kanatları olmayan bir arıya benzetilebilir. Fakat gerçek bir karıncadır. Özel renkleri ve kadife dış yüzeyiyle bizim gördüğümüz sıradan karıncalardan ayrılır. Dragonet ailesinin bir üyesi olan mandalina balığı adeta alıp akvaryumda beslemek isteyeceğiniz bir canlı. Bu balık tuzlu su akvaryumu ticaretinde oldukça talep edilmekte. Doğal ortamı Batı Pasifik'tir. Parlak renkli ufak bir balık türü olan bu canlı kendisine verilen her yemi yemez ve seçicidir. Kırmızı sümüklü böcek ya da Chocolate Arion özel bir sümüklü böcektir ve karada yaşar. yedi on dört santimetre uzunluğunda olan bu canlı çok nadir görülür ve dünyanın sınırlı yerlerinde yaşar. Oldukça ilgi çekici bir canlı.
Bu kurbağa hem karada hem de suyun üzerinde zıplayabilir. Asya'da bulunan bu kurbağa çiftleşme dönemlerinde sarıya döner. Ayrıca havayla doldurduğu keselerini dişileri cezbetmek için mavi rengine çevirir. Oldukça özel bir canlıdır. Pelusa isimli bu mor kutup ayısı Arjantin'de bir hayvanat bahçesinde bulunmaktadır. Kutup ayısı iki gün içerisinde renk değiştirerek mor rengine dönüşmüştür. İncelemelere göre yaşadığı bir deri rahatsızlığından dolayı bu rengi aldığı söylenmektedir. Oldukça sıra dışı ve farklı durmakta. Kremelo isimli bu at özel rengiyle oldukça dikkat çekicidir. Kusursuz duran bu at mavi gözlere, parlak bir deriye ve güzel bir kuyruğa sahip. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.